Bu videodaki her şey ama her şey tamamen mizah amaçlıdır. Lütfen Valorant oynayan kimse alınmasın. Tabi abi, insanlar cinsel yönelimine göre yargılamak gibi olmasın ama C S varken Valorant'ta oynamazsın ya. Gel burada erkekler gibi C S'ni oyna. Aslında her şey çok normal başlamıştı. Büyük felaket yaşanmadan önce her zamanki gibi C S oynamak için toplanmıştık. Discord artık olmadığı için farklı bir uygulama kullanıyorduk. Onun haricinde her şey çok normaldi. Işık kapatılınca kayıp mı oluyorsun sen? Bir daha yapsana.
Ya ben de kayboluyorum ya. Ya bak bana, bak bana.
Arkadaşlar üzgünüm ama ışık kapatılınca kaybolmamanız lazım normalde.
C S iki geliyorsunuz mu?
Hadi girelim.
Geliyoruz, geliyoruz ya.
O neymiş? Yeniyor mu?
Oğlum Steam'e giremiyorum beyler. Alo. Üstüne boş tıklıyorum şu an. Üstüne boş tıklıyorum.
Devlet bazen.
Yalnız Çok kötü bir infom var.
Gene mi bu?
Tahmin edeyim oyuna bir haftadır falan girmiyorsun ve oyuna bir nokta altı gigabayt güncelleme geldi.
Yok yok yok. Keşke bir nokta altı diyeceksin şimdi. yedi gigabayt güncelleme var benim.
Oo. Aylardır girmiyor.
Neden bu kadar abartılı tepki verdiğimizi hemen anlatayım. Kaan'ın en büyük dramı her K Y K genci gibi internet. yedi gigabaytlık bir güncelleme onun K Y K şartları altında bir günde yapabileceği indirmenin çok üstünde. Bu yüzden de işleri iyice kötüye gitmeye başladı.
Kaan indirmesindense senin Valorant indirmen daha kısa sürer.
Evet, hadi Valo o zaman.
Bir dakika bir dakika ne? Valorant mı? Hayır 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 hayır, hayır kesinlikle olmaz. Kesinlikle olmaz. Gay Valorant oynayan net bir şekilde vurdu. Valorant oynamaz. Bugün Valo oynayan karası rezil yapamazsın. Hayır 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 hayır. Buna bir son vermem lazım. Buna bir çözüm bulmam lazım. Arkadaşlar size kötü bir haberim var.
Ne oldu?
Valo diye LoL yüklemişim ben.
Ya,
Ya yürü git ya.
Yalan yalan.
Dalga geçiyor bu arada.
LoL'e tıklamışım yanlışlıkla.
Şaka.
Şaka yapıyor, şaka yapıyor.
Nasıl ciddi?
Şaka şaka. Benim bünye kaldırmaz. altı gigabayt harcadım.
Bakın şimdi ben Valorant'ı ne izledim ne oynadım. Hiçbir şekilde oyun hakkında hiçbir aşinalığım yok. Oyun karakterleriyle ilgili de bildiğim hiçbir şey yok. Sadece açık beta zamanı Viper adına bir karakteri görmüştüm. O yüzden de onunla oynayacağım. Yani yoksa başka herhangi bir şeyin etkisi de olmadı Viper'ı seçmemde.
Neyse boşver. Sana smoke son.
Direnme.
Bunlar niye üç kişi atlıyor ya?
A'da düştü. Bir düşman kaldı.
O da orada lan, burada burada burada.
Perdeden mi çıksak?
Dolduruyorum.
Helal olsun.
Yere döndü. Çamura.
Tabanca yerde niye bu kadar? Bak, bana komut verin bol bol. Ben çünkü
Gel gel gel.
Gel buraya.
Gel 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 bak bak. Şimdi Ee, E, E'yi eline al, bekle dur, yollama bekle.
Bak şuradan bir E'ni yollasana karşıya. Yollasın.
Ben buradayım, tamam.
Bir tık havaya bakarak atman lazım. Bak gitmedi.
Yollama.
Tüm ha.
Yukarı bakınca daha uzağa gider.
Yok açtı vallahi.
Dolduruyorum.
Nereye gitti bilmiyorum da.
C'de düşman ne görecekler ki? Spike C'de düştü.
Gözlerini kapatalım.
Oy, one tap gitti. Bala göte.
Bak base'de git. Oraya doğru git.
Bak.
Solda.
Baktığın yerde bak.
İleride solda. Geldi.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Güzel. Aynen biri de orada.
Ay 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 diyorum.
Yatın aşağı. Üçün, üçünüz de altın almış.
Bir derin nefes alın.
Ben yüz elli iki yüz ping var.
Kalpleriniz kulağınızda.
E'ye bas ama ama yollama. Yollama. Şimdi bak e, sol üstte minimap var ya, orada gittiği yer gözüküyor. Yukarı bak iyice. Gel buraya gel, buraya gel. Benim bulunduğum yere gel. Yukarı bak. Sana şeyi çizeceğim, öyle at.
Burası.
Şöyle bir yere at. Şu şekil at.
Burası.
Biraz benim olduğum yere girmem lazım.
Buraya gel, buraya gel, buraya gel, buradan at. Mesela şu an bana bak. Buradan at.
Attım galiba.
Tamam, iyi gibi.
Süper, süper bu.
Anladım mantığını az çok. Nerede durduğunun çok önemi yok.
Onu da sen mi alacaksın?
Thanks bro. Where are you from bro?
I am Kurt.
Oh, you are Kurt bro.
Bak, bak, bak.
Nice.
No Kurt. I am Kurt. Kurt.
Vallahi kaldırayım seni, gel.
Ultim hazır.
Jimmy kalk yerine yat Jimmy.
Kalk bam. Kalk yerine yat.
İlginç. Bu hissin kaydını tutacağım.
İndi.
Zehir yükseliyor.
Arkayı kapatayım mı?
Kuracağım
Marjinal.
Nasıl kuruyor?
Dörde basılı tutacağım.
Dört tamam.
Dörde basılı tut.
iki iki iki.
Burada.
Bir düşman kaldı.
Yavaş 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 yavaş. Değil mi?
Ara ve
Şey yani iyi yeter.
Hello motherfucker.
Şu an biraz da beraber girdik ya, sürekli muhabbet filan. Ben bile mesela odak.
Gözlerini kapatalım. Şahin uçtu.
Dengesizleştiriyorum. Zayıflatıyorum.
Dikkat dikkat.
Jimmy o sisin içinden çıkmadığın sürece o sis kapanmaz. Ve adamların canı kaldı girecek.
Ya yürü git ya.
Çekilin yolumdan.
iki, üç arka.
Ayakta kalan son oyun.
Nice.
Geliyorlar tamam.
Sol sol sol.
Tamam onu alma onu. Onların canı bire düşüyor sisin içinde. Sen rahat ol. Bir mermi değdirsen yetiyor. Uzun süre kalırlarsa canları bire düşüyor.
Arkan geldi.
Geliyor.
İşaretledim bak.
Bence.
Sağ, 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 sağ.
Rush'la lan sandı arkanda. Amına soktu.
Neyse.
Lütfen benim gibi yeni başlayan arkadaşlarımıza karşı kırıcı olmayalım. Yani biraz hak etmiş olabilirim ama yine de olmayalım.
Jimmy çıkma oraya, çıkma çıkma. Abi.
Öyle mi A F K mı?
Çok güzelsin.
Bir daha var herhalde burada.
Operatör hala dur. Evet o. Long'da.
Evet. Sağında Jimmy, sağda.
Long'da bak. Karıt sesi aldım midden ne?
Burada var bir tane. Kaçtım.
Geri kaç, can vereyim. Geri kaç. Bana kaç.
Öldü.
Ha middeymiş bir tane.
Bir düşman kaldı.
Last mid, last mid.
Sus lan.
Bir tane yoluma çekilin yolumdan.
Arkanız geldi, arkanız geldi.
İsteyen gelsin.
Vuracak ulan, çıkıp vur şunu.
Biri zıpladı bu arada.
İş tamam.
Kü Gitti ama göremedim.
Üste üste o zaman. Jeneratörün üstünde.
Yukarıda değil, hayır hayır.
Bak bak
Hadi Naz.
Orada lan gördüm, vur vur vur.
ayağı gözüküyor. Vur vur vur. Ha kuruyor, Kur'an'ı vur, Kur'an'ı vur saydın içinde. Ara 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 çık çabuk.
Spike yerleştirildi.
Bak kurdu.
Sağında sık vur.
Sağında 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 hemen. Yakın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çıkar şimdi.
Yapma.
Bir düşman kaldı.
Çöz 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 çöz.
Bravo.
Sinyalimizi de verelim şöyle. Heh. Oh be, ne güzel. Konfor alanımdayım. F P S falan bana göre değil ya.
Dediğim gibi sık, dediğim gibi. Tamam çöz.
Helal.
Sen de. Dörde basılı tut. Bu kadar.
<laughs> Çete bak.
Tek tabanca.
Çok iyi ya. Şu adam ölen dağdaki ya.
Oy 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 beni beni bitirdin.
İyisin, iyisin, iyisin.
İzninizle önden gitmek istiyorum. Bir kıçına haklı.
Mükemmel ya.
Spike ortada düştü.
Heaven, Heaven var, bir tane de City var. Bak burası.
Spike'ı yerleştir.
Çok hızlı geldi.
Güzel.
Çok hızlı geldi.
Vurdun Cuma.
Ayakta kalan
Ben sinsice A'ya gidiyorum abi.
Ya yattığı yere bak, çıldıracağım.
Bundan sonrası da böyle geçti. Bol bol öldüm falan işte. Ama ona rağmen benden kötü oynayan o iki arkadaşa buradan selam göndermek istiyorum. Hayatını ilk defa valo oynayan adamın bile altına düşüyorlarsa bir şeyleri sorgulasınlar bence. Daha da bir şey demek istemiyorum. Videoyu burada bitiriyorum. Beğenip yorum atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.